Bildiğiniz gibi Millet İttifakı'nın İzmir'de belediye başkan adayı olan, Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Tunç Soyer'in başkan olduğu Seferihisar'ı zarara uğrattığı konuşuluyor. Bu zararla ilgili detayları alacağız. A Haber ekibinden Sefer Ayça'ya soralım. Neler yaşanmış Sercan Bilgi, düzeltiyorum.
Basit haliyle şöyle söyleyelim Hilal Özdemir, lüks bir otomobil fiyatına bir ada satıldı. Evet, bu bir şaka değil, bu bir gerçek. bir milyon üç yüz elli bin liraya yirmi sekiz bin metrekarelik Eşek Adası Tunç Soyer başkanlığındaki Seferihisar Belediyesi tarafından satıldı. Denizin ortasında, sahile, kıyıya yakın bir yerde ekranlara getiriyor kameraman arkadaşım Tayfun Er. İşte bu ada Tunç Soyer tarafından satıldı. Ekranlara geliyor. Belediye çalışanlarının maaşlarını ödeyemeyen Seferihisar Belediyesi Başkanı Tunç Soyer yüz yetmiş sekiz kez yurt dışına çıkmış bu süre zarfında. Ve bilet tutarlarını da söyleyeceğim notlarımın arasında beş yüz yirmi beş bin lira tuttu yurt dışı fiyatları. Gitmedik ülke bırakmadı ama hizmet konusunda ise bir arpa boyu mesafe kat edemediğini söyleyebiliriz Seferihisar Belediyesi'nin. Belediye borç batağında ama milyonluk araziler arka arkaya satıldı. Sahil şeridini ekranlara getirecek şimdi Tayfun Er, kameraman arkadaşım. Görmüş olduğunuz bu iki kilometrelik sahil şeridinde artık bir karış parsel, bir karış arazi, kamu arazisi kalmadı. Hepsi satıldı. İlk dönemde Tunç Soyer başkanlığındaki e, C H P'li Seferihisar Belediyesi yirmi üç yeri sattı. İkinci dönemde ise ne yaptı? Bunu iki katına çıkardı ve görmüş olduğunuz bu güzelim yerde, bu sahil şeridinde bir karış kamuya ait yer kalmadı. Onun altını çizmiş olalım. Yine son on altı, son altı yıla baktığımızda rayiç bedelleri beş yüz milyonu bulan yirmi altıya aşkın belediye gayrimenkulünü iddialara göre sadece yüz milyon, yüz milyon liraya sattı. Bakın denize sıfır bir yerde bir ev almak isteseniz şu an burada, e, burada Sığacık'ta, Seferihisar'da fiyatı üç ila üç buçuk milyon lira arasında değişiyor. Yani az önce ekranlara getirdiğimiz Eşek Adası bir nokta yani bir milyon üç yüz elli bin liraya satıldı. Yani buradaki bir evin üçte bir fiyatına satıldı. Yani bir lüks araç, bir lüks otomobil fiyatına burada C H P'li Belediye Başkanı Tunç Soyer tarafından bir ada satıldı diyelim. Sözü İstanbul'a bırakalım.